Evet arkadaşlar, özlemiştik.
Kasa.
Bugün işte futbol çekeceğiz ama basketini de bir bölümde çekeceğiz.
Aksı.
Ee, sonra ee, basketten sonra belki yarın da bir video gelir.
Arkasa. Yoksa. Ah. Aksı. Arkasa. Maçıyım. Van insanım. Van sağlıklı insanlar yoksa. Bugün iyiyim. Van insanım. Yoksa.
Arkadaşlar hazırsanız maçı başlatalım. Dayı, dayı orta saha. Geç geç.
Geçiyorsun.
Tamam. Çık bakalım. Ah. Ver. Ver buraya buraya.
Ama.
Hop kaç kaç kaç. Dayı boşluğa kaçsana.
Kaçıyorum.
Yerlere kaç. Alt. Gel. Gel. Elle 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 elle. At at at.
Atıyorum.
Dayı al. Dayı al. Tut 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 tut. Can, can go. Dayı buraya çekil. Burası sağlam değil.
Açı.
Dayı çık çık çık.
Çıkıyor çıkıyor.
Ara defansa geç. Dayı sen kaleye koru kaleye.
Ama çıkıyor.
Sen arkadaşlara de ki ki Rabona. Kaç dakika?
Bir dakika.
Bir dakika az biraz da bir otuz dakika yapacağız.
Ne? Nasıl?
üç saat yani. Erken Kerem boş. Ee, arkadaşlar sessiziz, dikkatli olun, konuşmuyoruz da.
Nasıl?
Dikkat dikkat. Olur, çarpmayayım. Ben zaten seni seni
Arkadaşlar, uyumakta, burada sıkıyorsa, sıkıyor, oynuyoruz. Burada sıkıyorsa, burada sıkıyoruz, burada sıkıyorsa.
Dayı sen YouTube, sen böyle YouTuber mı oldun?
Açı. Su eskiden, su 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 eski oturup, su eski yok yok su yok yok yok
Ben yok yani tabii ki bin dokuz yüzlerde ben zaten dayı kale kale.
yok yok. Hani? Ne?
Koru kaleyi. O kale değil bu kale.
Koyuyorum. Nasıl?
Dayı kaleden niye çıkıyorsun, buraya kadar geliyor?
Altı tane.
Şu kale.
O, o kadar
Televizyona.
Anladım. Ha.
Ben sana şut çekeceğim, tut.
Bak.
At bana.
Adım atma.
Ayak. Hop. Atıyorum. Tut. Dayı ayakla değil, da, da elle. Desem da yukarıdan böyle sertçe vur. Bak ah, nasıl. Bak böyle. Atıyorum. Asla. Bacak arasına gelse böyle. Dayı hadi.
Üç dakika, üç dakika.
Üç dakika ama çok az.
Bak dakika beş dakika.
Birkaç dakika. Hadi at at. Sana biraz tut. Uuu. Alsana.
Hayır.
Şut. Uhu. Kale kale kale. Kale koru. Aferin.
Ayşe.
İşte böyle. İşte böyle attım. Hadi. Ne gol de at be. Oo, hareketi gördün mü?
Ayşe.
Sol ayak vur. Aman aman. Benim sol ayağım ne? Dayı direkt vur vur vur. Kale boş. Aa. Dayı tut. Dayı.
Beş, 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 beş dakika, beş dakika.
On dakika.
Anka olmaz. Anka ağzım oldu, ağzım bitiyor, ağzım bitiyor.
Beş dakika kaç saniye? Dur, e, otuz olsun. Arkadaşlar işte bu sizin için.
Bu da sıkı, bak yine masaj, yine masaj. Sıkı, sıkı, yine masaj, yine masaj.
Tamam. Dur ben kapatayım arkadaşlar. Bay bay. Kanalımıza like, abone olmayı unutmayın.
Ama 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 masaj.
Hemen ben başlayacaktım. Şuraya başlayacağız.
Hadi.